Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya.
Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Amerikalı mühendis Edward Murphy tarafından başarısızlıklar ve hata kaynaklarının karmaşık sistemlerde incelenmesi üzerine ortaya konan özdeyişler bulunmaktadır. Bu özdeyişlere Murphy kanunları da denilmektedir. Bugünkü birinci bölümde Murphy kanunları nedir, nasıl çıkmıştır, bu kanunların tarihi sürecinden bahsedeceğim. Bir sonraki video ikinci bölümde ise Murphy kanunlarının eğlenceli bir hayatın içinden olaylar ve olasılıklarından bahsedeceğim. Başlamadan önce kendi kanalım olan Şeyma'nın Mutfağı'nda enfes tarifler bulabilir, bana destek olabilirsiniz. Diğer tüm videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Murphy Kanunları. Murphy Kanunları, Amerikalı mühendis Edward Murphy tarafından başarısızlıklar ve hata kaynaklarının karmaşık sistemlerde incelenmesi üzerine ortaya konan özdeyişlerdir. Murphy kanunlarının temeli şu söze dayanır: Eğer bir işi halletmek için birden fazla olasılık varsa ve bu olasılıklardan biri istenmeyen sonuçlar veya felaket doğuracaksa, kesinlikle bu olasılık gerçekleşecektir. Aslen Finagle Kanunu olarak geçen ve daha yaygın olarak bilinen bir söz ise şöyledir: Ters gidebilecek her şey ters gidecektir.
Ters gidebilecek her şey ters gidecektir.
Bu parola modern teknikte analitik ölçüt olarak hataları önleme stratejisi olarak kullanılır ve görünen en esprili ama aslında ciddi bir temel üzerine oturtulmuş kanundur. Murphy kanunlarına ters düşen karmaşık sistemlerden olan kültürler için ortaya konan kanun şöyledir. Belirli bir gelişme herhangi bir yerde ortaya çıkmadıysa zaten bu durumda mümkün değilmiş demektir.
Olasılık, gerçek sonuçların olası sonuçlara oranı şeklinde tanımlanır. Bir olay süreç içerisinde gerçekleşmezse olasılığı sıfırdır. Yani imkansızdır. Murphy kanunları ise olaya tersinden yaklaşır. Bir olay mümkünse gerçekleşir. Murphy kanunları temelini sibernetik ve sistem kuramındaki fen bilimsel, matematiksel bir kanundan alır. Bu da demektir ki bir olayda az organizasyon ve daha çok kaos olasılık olarak sıkı organizasyona ya da daha çok düzene göre ezici bir üstünlük kazanır. Daha basit bir cümleyle söylemek gerekirse kaos düzenden daha olasıdır. Edward Murphy bin dokuz yüz kırk dokuzda insan bedeninin en fazla ne kadar ivmeye dayanabileceğini bulmasını sağlaması gereken U S Air Force'un roket nakliye programı için mühendis olarak test alanında bulunuyordu. Çok pahalı olan bu deney sırasında denek üzerine on altı adet ölçüm cihazı bağlandı. Birisinin tüm cihazları yanlış bir yöntemle bağlaması deneyin başarısız olmasına yol açtı. Bu deneyim Murphy'nin temel kanununu oluşturmasını sağladı. Murphy kanunlarının tersi White-Prom kanunu olarak tanımlanır. Murphy kanunlarının temeli nedir? Murphy kanunlarının temeli şu söze dayanır: Eğer bir işi halletmek için birden çok olasılık varsa ve bu olasılıklardan biri istenmeyen sonuçlar doğuracaksa o zaman bu olasılık gerçekleşecektir. Daha açıklayıcı bir şekilde ifade etmek gerekirse Murphy kanunları, sağ şeritte ilerlerken orta şeride direksiyonu kırmak, ancak kırdığımız anda orta şeridin de tıkalı olduğunu görmemizdir. Murphy kanunları hakkında bir örnek daha mı istiyorsunuz? Mesela camları sildiniz ve derin bir nefes çekip koltuğa oturdunuz. Ne güzel camları sildim, temizlendi dediniz ve tam da o anda yağmur yağmaya başladı.
Peki Murphy kanunları nasıl oluştu? Bu tarz sinir bozucu durumlar evrensel Murphy kanunlarının yürürlükte olduğunun kanıtlarıdır. Murphy kanunları tam olarak bir işi yanlış yapmanın yolu varsa bu mutlaka olur durumunu kastediyor. Murphy kanunları kısa sürede dünyaya yayıldı. Murphy kanunları ortaya çıktığı andan itibaren sadece Amerikan hava üssünde değil, hızlı bir şekilde tüm dünyaya yayılıyor. Murphy'nin arkadaşlarından biri olan John Strap, M X dokuz yüz seksen bir kod adlı çarpışma testi projesinin basın toplantısında yıllardır yaptığımız testlerin güvenle devam etmesi Murphy kanunlarını görmezden gelmemizden ötürü yaşanmakta diyor. Bu toplantıda Murphy kanunları nedir, Murphy kanunları nereden ortaya çıkmıştır soruları geniş yankı bulmayı başarıyor. Hatta bin dokuz yüz elli sekiz yılında Webster'in sözlüğünde de Murphy kanunlar kendine yer buluyor. Daha sonra kamuoyunda sıkça yer alıyor ve reklamlarda da muhakkak Murphy kanunlarına değiniliyor. Murphy kanunları gündelik hayattan beslenir. Şanssızlıklara mizahi bir şekilde yaklaşan Murphy kanunları sayesinde başımıza gelen kötü şeyleri esprili bir şekilde günlük hayatımıza yer vermek aslında insan psikolojisine de iyi geliyor. Pollyanna mutluluğu yaratmasa da Murphy kanunları, yani özdeyişleri sayesinde yaşadığımız talihsiz durumların başımıza gelebiliyor olma ihtimalinin mantık dışı olmayışı kişiye sorunlarıyla, problemleriyle başa çıkabilme, sorunlarının üstesinden gelebilme cesareti ve motivasyonu veriyor. Murphy kanunları bu özdeyişler elbette sözel olarak kalmıyor. Sözel olarak kaldığı takdirde unutulmaya mahkum olacak bu özdeyişler bir kitaba dönüşüyor. Murphy kanunları hakkında her geçen daha da çok bilgi kulaktan kulağa duyuluyor ve önce Amerika'da, daha sonra ise tüm dünyada bir akım gibi yayılmayı başarıyor. Bu da Murphy kanunlarının işlerin ters gittiği noktada başucu kitabı muamelesi görmesini sağlıyor.
İronik ve trajikomik durumlara açıklamalar yapan Murphy Kanunları, New York'ta Harvey Hutter tarafından bir kitap haline dönüştürülüyor. Kitaptaki kuramlar içerisinde teknolojiden hukuk ve askerliğe, hatta aşka kadar pek çok konu yer alıyor. Konuların özellikle günlük hayatta yaşanan sorunlar ve bu sorunlara yönelik pratik çözümler olduğunu görüyoruz. Özdeyişlerin sayısı her geçen gün artmıştır. Murphy kanunlarında yer alan özdeyişler önceleri her ne kadar kısıtlı sayıda olduysa da yıllar içerisinde bu kuramların sayısı artışa geçti. Murphy kanunları çizgisinde aynı minvalde çok sayıda özdeyiş eklendi. Sosyal medyada sayısız gözüken, özellikle yabancı kaynaklarda maddeler halinde liste formatında çok sayıda özdeyişle karşılaşabilmek mümkün. Murphy kanunları hakkında örnekler vermeden önce Murphy kanunlarının genel bir özelliğinden de bahsetmek gerekiyor. Bu özdeyişlerin ortak özelliği ise birçoğunun olumsuz anlamlar içermesi ki bu da aslında doğru bir açıklama değil. Çünkü Murphy ve Murphy kanunlarını geliştiren diğer kişiler olumlu kuramlar da geliştirse de çok fazla rağbet görmemiştir. Gündelik hayatta karşılaşılabilen olumsuz özellikler insanların daha çok dikkatini çektiği için dolayısıyla olumlu kuramlar da zaman içerisinde unutulup gitmişlerdir. Bugün Amerikalı mühendis Edward Murphy tarafından başarısızlıklar ve hata kaynaklarının karmaşık sistemlerde incelenmesi üzerine ortaya konan özdeyişler olan Murphy kanunları nedir, nasıl çıkmıştır, bu kanunların tarihi sürecinden bahsettik. Bir sonraki video ikinci bölümde ise Murphy kanunlarının eğlenceli bir hayatın içinden olaylar ve olasılıklarından bahsedeceğim. Benden istediğiniz farklı video konuları için aşağı yorum yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hold on, girl, now wait just a minute.
I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya.